Ortodontik tedavide en son yenilik şeffaf plak tedavisi midir? Şeffaf plak tedavisi tam olarak nedir? Evet, ortodontik tedavide en son yenilikler şeffaf plaklardır. Şeffaf plaklar biz eskiden dişleri böyle tellerle düzeltirken şeffaf plaklarla düzeltmeye başladık. Ortodontik tedavi nedir? Nasıl olur? İşte biz dişlerin üzerine bir takım braketler yapıştırıyoruz veya teller geçiyoruz. Bu teller ne sağlıyor? Dişlere belirli bir süre, belirli bir miktarda kuvvet verdiğiniz zaman dişlerin içerisinde, o kemiklerin içerisinde kimyasal olarak dişler hareket ettiğini biliyoruz. Bunun için tel olabilir, apareyler olabilir. Bu şeffaf plakların yaptığı işi daha önce biz tellerle yapıyorduk ama teller işte tek tek dişlerin üzerine oluyordu, işte kötü bir görüntü oluyordu, her şeyi yemek zor oluyordu, işte bir elma ısıracağız, ısıramıyoruz, işte bir erik yiyeceğiz, zeytin yiyeceğiz, çekirdekli şeyleri yiyemiyoruz, kuru yemiş yiyemiyoruz, işte ne bileyim asitli içecekler içemiyoruz. Niye? O yapıştırıcıya zarar verdiği için, o tellere zarar verdiği için, işte dişlerde kötü bir görüntü. Tel tedavisini biz yıllarca yaptık ama tel tedavisinde dişlerinde güzel bakılmadığı zaman etrafında çürükler oluşabiliyor. Özellikle ergen yaştaki çocuklarda dişlerini fırçalama alışkanlığı yoksa biz dişleri düzelteceğiz derken ciddi manada diş çürükleriyle karşılaşabiliyorduk. Tabii bu annelerin, babaların en büyük kabusu oluyordu. Yapabilecek bir şey de yok. Fırçalamamış, fırçalama alışkanlığı yok. Ya da işte fırçalasa bile çıkartamıyor. Telleri fırçalamak çok kolay değil. Her birini tek tek etrafını fırçalamak gerekiyor. Bir de tel olunca her şeyi de yiyemiyorsunuz. Bir besin yeme listesi veriliyor elinize. İşte yerken zorlanıyorsunuz. Böyle et yemekte zorlanıyorsunuz. İşte ekmeği ısırırken zorlanıyorsunuz. Bir elmayı, meyveyi ısırırken zorlanıyorsunuz. Kuru yemiş yiyemiyorsunuz. Bu ciddi manada yani hani zor bir tedavi. İşte tedavi sırasında görüntüsü kötü oluyor. Yemek yemekte zorlanıyoruz. Bunlara ne çözüm geldi? Şeffaf plak. Şeffaf plak ne yapılıyor? Şeffaf plak birincisi hiç gözükmüyor. İkincisi sürekli diş doktoruna gidip gelmeye gerek yok. Yani bir tanesinde belki 10 tane vizit gerekirken bir tanesinde 2 tane, 3 tane vizitle biz çözebiliyoruz ve hızlı çözülüyor. İşte tel tedavisi 2 sene, 3 sene sürerken şeffaf plak tedavisi belki 6 ayda, 4 ayda, 5 ayda çözülebiliyor. Bittiği zaman garantisi var. Bittiği zaman tekrar bozulma durumunda garantiden plak alabiliyoruz. İkincisi yani hani telleri o sökerken dişlerin üzerine mine çürüklerine, mine çatlaklarına sebep olabiliyor. Burada böyle telleri mekanik olarak kırıp sökecek bir durum olmadığı için, tel olmadığı için zaten dişleriniz zarar görmüyor, çürümüyor. İstediğinizi çıkartıp yiyebiliyorsunuz, içebiliyorsunuz, dişlerinizi fırçalayabiliyorsunuz, çürük oluşmuyor. Yani arada ciddi manada bir teknoloji farkı ve burada tedavi farkı var. Ben hep şunu söylüyorum. Bunlar bizim kullandığımız mekanikler. Biz tel tedavisinde kullanıyoruz. Şeffaf plağı da kullanıyoruz. Yarın belki başka bir şey çıkacak. Onu da kullanıyoruz. Ama bunlar bizim bir aracımız. Hala tel takalım, tel daha işte iyi düzeltir vesaire gibi düşünen hastalarımız da olabilir. Ama artık biz kliniklerimizin çoğunda tel tedavisini çok fazla kullanmıyoruz. Yani gerekebiliyor, evet, bazen kombine tedaviler olabiliyor. Telin de uygun olacağı yerler olabiliyor. Orada kombine ediyor olabiliriz veya işte ağız dışı aygıtları kombine ediyor olabiliriz. Ama daha ziyade artık biz şeffaf plaklarla tedavilerimizi o aracı kullanarak yapıyoruz. Çünkü arada çok büyük bir konfor ve Tedavi farkı var. Ciddi de dişlerimizin sağlık açısından da hasar görmemesi için biz artık hani eski yöntemleri mümkün mertebe kullanmıyoruz.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.